Piramitler Antik Mısır'ın en ikonik yapılarıdır ve bu devasa yapılar sadece mühendislik başarıları değil, aynı zamanda dini ve kültürel semboller olarak da büyük bir öneme sahiptir. Mısır toplumunda piramitler, firavunların tanrılarla olan ilişkisini ve ölümden sonraki yaşamı temsil ederdi. Bu yapılar, firavunların sonsuz yaşamlarını sürdürecekleri kutsal alanlar olarak kabul edilirdi. İnanca göre firavunlar, tanrıların yeryüzündeki temsilcileriydi ve öldüklerinde Tanrı Osiris'in dünyasına geçerlerdi. İşte bu yüzden piramitler, firavunların ruhlarının cennete ulaşabilmeleri için birer geçit olarak inşa edilmişti. Mimari açıdan ise piramitler o dönemin en gelişmiş mühendislik tekniklerinin kullanıldığı yapılar olarak öne çıkar. Yüksek ve dayanıklı yapıları, gökyüzüne yükselen bir simge gibi firavunların kudretini ve ilahi bağlantısını yansıtıyordu. Piramidin geometrik yapısı da rastgele seçilmemişti. Üçgen şeklinin yukarıya doğru daralması, Firavun'un ruhunun yeryüzünden gökyüzüne, tanrılara doğru yolculuğunu temsil ederdi. Ayrıca bu yapıların astronomik açıdan da önem taşıdığı biliniyor. Piramitler belirli yıldızlara ve gökyüzündeki önemli noktalara hizalanmış şekilde inşa edilmiştir. Bu da Mısırlıların hem astronomi hem de dini bilgi birikimlerinin bir göstergesidir. Kültürel anlamda ise piramitler, Antik Mısır halkı için hem bir birlik simgesiydi, hem de toplumsal yapının bir yansımasıydı. Piramitlerin inşası sırasında binlerce işçi, mühendis, zanaatkar ve yönetici organize bir şekilde çalışırdı. Bu devasa projeler, toplumdaki farklı sınıfları bir araya getirerek ortak bir hedefe yönlendirirdi. Firavun sadece bu projelerin patronu değil, aynı zamanda halkın rehberiydi. Piramitler bu yüzden sadece Firavun'un gücünün değil, tüm Mısır toplumunun kolektif emeğinin de bir ifadesiydi. Antik Mısır'da piramitleri inşa eden işçilerin kimliği tarih boyunca birçok yanlış anlaşılmaya yol açmıştır. Özellikle on dokuzuncu yüzyıl ve Amerikan filmleri, bu işçilerin köle olduğu yönünde popüler bir inanışa sebep olmuştur. Ancak son arkeolojik ve tarihi araştırmalar, bu mitin yanlış olduğunu ortaya koymaktadır. Piramitlerin köleler tarafından değil, profesyonel ve özgür işçiler tarafından inşa edildiği düşünülmektedir. Özellikle kazılar sırasında ortaya çıkan mezarlar, bu kişilerin köle olmadığını, aksine devlet tarafından saygı gören bir işçi sınıfı olduklarını kanıtlar niteliktedir. Ayrıca mezar taşları üzerindeki yazıtlar, bu işçilerin piramit inşasında gönüllü olarak çalıştığını ve hatta piramitlere olan bağlılıklarını ifade eden yazılar içerdiğini göstermektedir. Piramit inşasında önemli bir yer tutan grup, mevsimsel olarak çalıştırılan tarım işçileriydi. Antik Mısır ekonomisi tarıma dayalıydı ve Nil Nehri'nin düzenli taşkınları tarım işçileri için yılın belirli zamanlarında iş imkanlarını kısıtlıyordu. Bu dönemlerde tarım işçileri piramit inşaatlarına katılarak hem gelir elde ediyor, hem de devlet projelerinde yer alma fırsatı buluyordu. Tarım işçileri piramit inşası sırasında genellikle ağır işlerde, taş taşıma ve inşaat sahasında çeşitli görevlerde çalışıyorlardı. Bu işçiler Firavun'un emirleri doğrultusunda organize edilmiş işçi kamplarında yaşıyor ve barınma, yiyecek gibi ihtiyaçları devlet tarafından karşılanıyordu. Tarım işçileri bu dönemde devletten maaş alarak ailelerine ekonomik destek sağlıyordu. Piramit inşasında yer alan bir diğer önemli grup ise taş ustalarıydı. Bu ustalar, piramitlerin inşa edilmesinde en kritik rolü oynayan zanaatkarlar olarak biliniyordu. Antik Mısır'daki taş ustaları, piramitlerin yapımında kullanılan devasa taş blokların kesilmesi, şekillendirilmesi ve yerleştirilmesi gibi son derece teknik ve ustalık gerektiren işleri yürütüyordu. Taş ustaları yüksek beceri ve bilgiye sahip oldukları için işçi sınıfının en üst seviyelerinde yer alıyordu. Bu işçiler, piramitlerin dayanıklı ve görkemli yapılar olarak inşa edilmesini sağlayan uzmanlardı. Taş oymacılığı sadece fiziksel güç gerektiren bir iş değil, aynı zamanda ince işçilik ve geometri bilgisi gerektiren bir sanattı. Bu nedenle taş ustaları Antik Mısır toplumunda prestijli bir konuma sahipti ve diğer işçilerden daha yüksek bir sosyal statüye sahip olabilirlerdi. Onların becerileri Mısır'ın mimari mirasının temelini oluşturuyordu. Piramit inşasında yer alan bir diğer önemli grup ise uzman işçilerdi. Bu grup daha teknik bilgi ve beceri gerektiren işlerde görev alıyordu. Mimarlar, mühendisler, matematikçiler ve astronomlar gibi uzmanlar, piramitlerin tasarımı, hizalanması ve inşaat sürecinin planlanması gibi görevlerde çalışıyordu. Özellikle astronomlar ve matematikçiler, piramitlerin belirli yıldızlara ve gökyüzü olaylarına göre hizalanmasını sağlıyorlardı. Piramitlerin gökyüzüne açılan bir geçit olarak kabul edilmesi, bu uzmanların bilgisini gerektiriyordu. İnşaat sürecinin her aşaması bu uzman işçilerin denetimi altında ilerliyordu. Onlar sadece fiziksel iş gücünü yönetmiyor, aynı zamanda inşaatın doğru bir şekilde devam etmesini sağlıyordu. Piramitlerin bu kadar kusursuz bir şekilde hizalanmış ve simetrik yapılar olması, uzman işçilerin işlerinde ne kadar başarılı olduklarını gösterir. Uzman işçiler, Antik Mısır toplumunda yüksek bir sosyal statüye sahipti. Firavun'un sarayına yakın bir yerde bulunan bu işçiler, piramitlerin inşasında kritik bir rol oynadıkları için toplumda saygı görürlerdi. Ayrıca bu uzmanlar, Firavun'un yüce projesini gerçekleştiren beyin gücü olarak kabul ediliyordu. Antik Mısır'da piramitlerin inşası, sadece devasa taş blokların üst üste dizilmesinden ibaret değildi. Bu süreç, binlerce işçinin günlük yaşamını da şekillendiren karmaşık bir organizasyonu içeriyordu. İşçilerin çalışma saatlerinden barınma koşullarına, yiyecek tedarikinden sağlık hizmetlerine kadar her detay dikkatle planlanmıştı. Bu düzenli ve organize sistem, piramitlerin inşasını mümkün kılan temel unsurlardan biriydi.
Piramit inşasında çalışan işçilerin çalışma saatleri, Antik Mısır'ın organize iş gücü yapısını gözler önüne seriyordu. Genellikle işçiler sabahın erken saatlerinde çalışmaya başlıyor ve gün batımına kadar devam ediyorlardı. Mısırlı işçiler yaklaşık on saatlik bir çalışma sürecine tabi tutuluyordu. Ancak bu süre hava koşulları ve işin zorluğuna göre değişiklik gösterebiliyordu. Özellikle yaz aylarında güneşin yoğun sıcaklığı altında çalışmak zordu. Bu yüzden günün en sıcak saatlerinde işçiler kısa molalar veriyorlardı. Piramit inşasında çalışan binlerce işçinin barınma ihtiyaçları da titizlikle düşünülmüş bir konuydu. İşçiler için inşaat alanının yakınlarında geçici yerleşim alanları kurulmuştu. Bu yerleşim alanları temel ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlanmıştı ve işçilerin hem dinlenme hem de sosyal yaşamlarını sürdürebileceği bir ortam sunuyordu. İşçilerin yaşadığı bu kamplar kazılarda ortaya çıkarılan kalıntılara göre oldukça iyi koşullara sahipti. Barınma alanlarında yatakhaneler, ortak yemek alanları ve dinlenme yerleri bulunuyordu. İşçilerin temel barınma ihtiyaçları devlet tarafından karşılanıyordu. Bu da onların sürekli olarak inşaat alanında kalmalarını ve işlerine odaklanmalarını sağlıyordu. Barınma alanlarının hemen yanında küçük pazarlar ve tedarik merkezleri bulunuyordu. Bu yerlerde işçiler, ailelerinden uzak olsalar da sosyal bir yaşam sürdürme imkanı buluyorlardı. Ayrıca bazı işçi köylerinde bulunan mezarlar, işçilerin inşaat sırasında vefat etmeleri halinde onlara gösterilen saygıyı da gözler önüne sermektedir. Bu durum işçilerin köle olmadığını, aksine önemli bir toplumsal role sahip olduklarını kanıtlamaktadır. Piramit inşasında çalışan işçilerin beslenme ihtiyaçları, onların verimli bir şekilde çalışmalarını sürdürebilmeleri açısından kritik öneme sahipti. Antik Mısır'da işçilerin yiyecek temini devlet tarafından organize ediliyordu. Çalışanlar düzenli olarak et, ekmek, sebze ve bira gibi temel besinlerle besleniyordu. Özellikle bira, Mısırlılar için hem besleyici hem de sıvı ihtiyacını karşılayan temel bir içecek olarak işlev görüyordu. İnşaat sahasına yakın bölgelerde bulunan çiftlikler ve tarım alanları, işçilerin yiyecek ihtiyacını karşılamak için kullanılıyordu. Bu tedarik zinciri devletin iş gücüne verdiği önemi ve organizasyon yeteneğini gösterir. İşçilere verilen yiyecekler sadece hayatta kalmalarını değil, aynı zamanda fiziksel güçlerini korumalarını sağlamak için dikkatle seçilmiştir. Et, sebzeler ve baklagillerle desteklenen bu diyet, işçilerin ağır iş yüküne dayanmasını kolaylaştırıyordu. Ayrıca işçiler zaman zaman dini törenler ve festivaller sırasında fazladan yiyeceklerle ödüllendiriliyordu. Bu tür ödüller, işçilerin moralini yüksek tutmak ve onları daha fazla çalışmaya teşvik etmek amacıyla kullanılıyordu. Piramitlerin inşası Antik Mısır'ın yalnızca mimari dehasını değil, aynı zamanda çok katmanlı bir organizasyon yapısını da ortaya koyar. En tepede inşaat sürecini denetleyen üst düzey yöneticiler yer alıyordu. Bu yöneticiler, Firavun'un doğrudan emri altında çalışıyor ve projelerin genel planlamasını yapıyorlardı.
Firavun adına çalıştıkları için devletin en üst kademelerinden gelen destekle yetkilerini sürdürüyorlardı. Yöneticiler inşaatın doğru zamanda tamamlanmasını ve iş gücünün verimli bir şekilde kullanılmasını sağlamakla sorumluydu. Yöneticilerin hemen altında şefler bulunuyordu. Şefler, piramit inşasında iş gücünü doğrudan yöneten ara kademe liderleriydi. Şantiyedeki günlük işleri koordine ediyor, işçilere görev dağılımı yapıyor ve işlerin zamanında ilerlemesini sağlıyordu. Bu şefler genellikle deneyimli işçilerden veya zanaatkarlardan seçiliyordu ve onların işi hem teknik becerileri hem de liderlik yetenekleri gerektiriyordu. Zanaatkarlar ise piramitlerin yapımında özel bir role sahipti. Bu grup taş ustaları, marangozlar, heykeltıraşlar ve diğer uzman işçilerden oluşuyordu. Piramitlerin kusursuz bir şekilde inşa edilmesi için gereken teknik becerilere sahip olan bu zanaatkarlar, işin en kritik aşamalarında çalışıyordu. Her zanaatkar, kendine özgü bir işte uzmanlaşmıştı ve bu işin en iyi şekilde yapılması için şeflerin yönlendirmesi altında çalışıyordu. İşçiler ise daha çok fiziksel güce dayalı işlerde görev alıyorlardı. Taş taşıma, kazı çalışmaları ve diğer ağır işler bu grubun sorumluluğundaydı. Bu hiyerarşik sistem inşaat sürecinin aksamadan ilerlemesini sağlıyordu. Her bir işçinin, zanaatkarın ve yöneticinin kendi görevine odaklanması, işin hızlı ve doğru bir şekilde tamamlanmasını mümkün kılıyordu. Şefler ve yöneticiler, işçilerin moralini yüksek tutarak ve görev dağılımlarını dengeli yaparak bu devasa projeleri başarıyla yönetiyorlardı. Piramitlerin yapımında kullanılan devasa taş blokların taşınması, Mısırlı işçiler için inanılmaz bir mühendislik başarısıydı. Bu bloklar genellikle birkaç ton ağırlığında olduğu için taşınması ve yerleştirilmesi büyük bir planlama ve iş gücü gerektiriyordu. Peki Antik Mısır'da bu kadar büyük blokları nasıl taşıyorlardı? Mısırlı işçiler taş bloklarını taşımak için ileri düzey teknikler geliştirmişlerdi. Bunların başında kızaklar ve rampalar geliyordu. Taş bloklar, özellikle ahşap kızaklar üzerine yerleştirilip çekiliyordu. Kızaklar, zemin üzerinde sürtünmeyi azaltmak için kumun üzerine su dökülerek daha rahat hareket ettiriliyordu. Bu yöntem modern bilim insanları tarafından yapılan deneylerle de test edilmiş ve gerçekten de sürtünmeyi yüzde elli oranında azalttığı kanıtlanmıştır. Taşların taşınmasında iş gücünün organizasyonu da oldukça kritikti. Bir taş bloğunu hareket ettirmek için yüzlerce işçinin uyum içinde çalışması gerekiyordu. Taşlar genellikle halatlar yardımıyla kızaklara bağlanıyor ve işçiler bu halatları çektiklerinde taşlar yavaşça ilerliyordu. Zorlu bir süreç olsa da Mısır işçileri bu yöntemlerle tonlarca ağırlıktaki taş bloklarını piramit inşaatına taşıyabiliyorlardı. Antik Mısırlılar devasa piramitlerin inşasında sadece iş gücüne değil, aynı zamanda akıllıca tasarlanmış alet ve yapılara da güveniyordu. Bu araçların başında rampalar ve kaldıraç sistemleri geliyordu.
Rampalar, büyük taş bloklarının piramitlerin üst katmanlarına taşınması için temel bir yapıydı. Mısırlı işçiler, piramitlerin inşasında farklı türde rampalar kullanmışlardır. En yaygın olanlardan biri düz rampalardı. Bu rampalar piramidin yükselen yüzeyine paralel olarak inşa ediliyor ve işçiler bu rampalar boyunca taş bloklarını yukarıya taşıyabiliyordu. Bazı durumlarda ise rampalar spiral şeklinde piramidin çevresinde dolanarak en üst seviyelere kadar uzanıyordu. Bu spiral rampalar, taşların en üst katlara kadar taşınmasına olanak sağlıyordu. Kaldıraçlar ise daha spesifik bir amaca hizmet ediyordu. Büyük taş bloklarını belirli bir yükseklikten kaldırmak gerektiğinde, Mısırlılar ilkel kaldıraç sistemlerini kullanıyorlardı. Kaldıraçlar, bir denge noktası etrafında dönen uzun kollar şeklinde tasarlanmıştı. Bu kollar ağır taş bloklarını yukarı kaldırmak için işçilerin uyguladığı gücü daha verimli hale getiriyordu. Ayrıca taşların kesimi ve işlenmesi sırasında kullanılan yenilikçi yöntemler de inşaat sürecini kolaylaştırdı. Granit gibi sert taşları kesmek ve şekillendirmek için bakır testereler ve zımpara taşları kullanılıyordu. Özellikle kireçtaşı gibi daha yumuşak taşların işlenmesinde ise su ve kum kullanılarak taşlar daha pürüzsüz hale getiriliyordu. Bu işlemler, işçilerin taşları daha hassas bir şekilde yontmasına ve yerleştirmesine olanak sağladı. Antik Mısır'daki piramit inşası, işçilerin toplumsal dayanışma ve topluluk bilincini güçlendiren bir süreçti. İşçiler sadece piramitlerin inşasında değil, aynı zamanda birbirlerine destek olma konusunda da güçlü bir topluluk oluşturmuşlardı. Giza'da keşfedilen işçi köyleri, bu dayanışmanın somut kanıtları arasında yer alır. Piramitleri inşa eden Mısırlı işçilerin bıraktığı en somut miras, elbette ki bu yapıların günümüze kadar süren sağlamlığıdır. Giza piramitleri, aradan geçen binlerce yıla rağmen hala ayakta duruyor ve mühendislik harikası olarak kabul ediliyor. Mısırlı işçiler sadece dev taş blokları bir araya getirmedi. Aynı zamanda taşların yerleştirilme şekli, kullanılan malzemeler ve inşaat sırasında uyguladıkları teknikler bu yapıların dayanıklılığını sağladı. Piramitlerin geometrik düzeni ve taşların hassas bir şekilde yerleştirilmesi, işçilerin mühendislik bilgisine ne kadar hakim olduğunu gösteriyor. Antik Mısır'ın o dönemdeki teknolojik kapasitesini düşündüğümüzde, piramitlerin hala sapasağlam ayakta kalması işçilerin mimari ve yapı mühendisliği alanında ne kadar ileri olduğunu kanıtlıyor. Piramitleri inşa eden işçiler, modern kültürde de çeşitli biçimlerde yer bulmuştur. Filmler, kitaplar ve diğer popüler kültür ürünleri bu işçilerin yaşamını, mücadelesini ve emeklerini zaman zaman romantikleştirerek, zaman zaman dramatikleştirerek yeniden canlandırmaktadır. Amerikan filmlerinden belgesellere kadar birçok yapım, piramit işçilerinin hikayesini izleyicilere sunmuştur. Edebi eserlerde de piramitlerin inşa süreci sıkça ele alınmıştır. İşçilerin zorlu koşullarda çalıştığı, ancak aynı zamanda büyük bir kutsal görevi yerine getirdiği anlatılır. Aynı şekilde popüler kültürde de bu işçiler, büyük yapıtların arkasındaki kahramanlar olarak yüceltilmiştir. Özellikle mitler ve gerçeklik arasındaki çizginin ince olduğu piramitler ve işçileri, modern dünyada merak uyandırmaya devam etmektedir. Onların bıraktığı miras, sadece dev yapılarla sınırlı değil. Toplumsal birlik, kolektif çaba ve insan yaratıcılığının sınırlarını zorlayan bir azimle dolu. Geçmişin izlerini bugün hala incelemeye ve öğrenmeye devam ederken, bu olağanüstü başarıları gerçekleştiren insanların hikayelerini onurlandırmak hepimizin sorumluluğu.